Yabancı kalifiye elemanlar için yeni düzenleme geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yabancıların çalışma iznine ilişkin muafiyet süreçleri kolaylaştırıldı. Sığınmacılar ve önemli hizmet sağlayacak nitelikli yabancılar ortalama üç yıl çalışma izninden muaf tutulacak. İşte detaylar.
Tabii ki memnunuz. Yani bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Türkiye bize kucak açmış. Biz ne diyebiliriz daha?
Mesleği olan yabancı çalışanlar için yeni bir düzenleme yapıldı.
Çalışıyorum, memnunum. Bir sıkıntı yok yani.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından Uluslararası İş Gücü Kanunu Uygulama Yönetmeliğinde yapılan değişiklikle yabancıların çalışma iznine ilişkin muafiyet süreçleri kolaylaştırıldı. Özellikle sanayide çalıştırılan usta niteliğindeki yabancılar kontrol altına alınacak.
Daha önce de Suriye'de çalıştım. Suriye'de bizim dükkan var. İşte savaş oldu, kaçtım gittim.
Buraya geldi.
Bu yere geldim.
Kaç yıldır buradasın?
on bir sene bu dükkandayım.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı özellikle de kalifiye olan, yani eli becerikli olanlar için çalışma muafiyeti getirdi. İsmet İso da onlardan sadece bir tanesi. Yaklaşık yirmi yıldır kaporta boya ustası ve Türkiye'de de on bir yıldır işini titizlikle icra ediyor. İsmet nasıl bir işçi?
İsmet çok çalışkan, dürüst ve on iki yıldır benim yanımda.
Ne iş yapar kendisi?
Kaporta boya işi yapıyor.
Nasıl, işinden memnun musunuz? Becerikli midir?
Ben çok iyi bir usta, çok becerikli.
Nasıldır işçiliği?
Memnun olmasam zaten uzun süredir yanımda tutmazdım.
Yeni karara göre Türkiye'ye gelen Suriyeliler ve diğer geçici koruma altındaki yabancılar eğer meslek sahibi ise üç yıla kadar çalışma izni muafiyeti getirildi.
Ben Suriye'den çalışıyorum kaporta boya. Burada geldim, bir sene farklı oluyor. Sonra alıştım yani işte.
Burada da devam ediyorsun.
Evet, aynı.
Bu dükkanda kaç yıldır buradasın?
Sekiz sene.
Yabancıların çalışma iznine muafiyet getirildi. Muhammed de sekiz yıldır İstanbul'da ve kaporta boyacısı olarak çalışmaya devam ediyor. İşini de severek yapıyor ve profesyonel bir boyacı.
Muhammed yaklaşık sekiz yıl önce e, bize geldi. Bize geldiğinde e, yani kalfa dediğimiz şekildeydi. E, çok hızlı bir algılaması var. E, mükemmel de bir ahlakı var. Yani mesela işten kaytarmaz, kötü bir alışkanlığı yoktur.
Çalışma izinleri konusunda zaman zaman yaşanan sıkıntılar iş dünyası tarafından çok defa hükümetin gündemine getirildi. Böylelikle ekonomiye fayda sağlayacak sığınmacıların çalıştırılması kolaylaştırılmış oldu.
Bu dükkanda kahve satıyoruz. Kahve işlerine uğraşıyoruz. Bir de tatlılar. Gördüğünüz gibi arkamızda tatlılar var.
Ömer ve Muhammed iki ortaklar Suriye'de çıkan iç savaşın hemen ardından İstanbul'a geldiler ve dükkanlarında hem lokum tatlı hem de kahve var ve yaklaşık on bir yıldır işte bu dükkanda işlerini severek yapmaya devam ediyorlar.
Elhamdülillah güzel, iş güzel.
İyi mi? Kazancınız nasıl?
Ee, orta.